Merhaba güzel insanlar. sekiz sıfır beşteki yükselen hisse senetlerine göz atalım. İlk iki tanesini yazdık, yüzde on şeklinde sıralanmış. Son üç tanesi de yüzde altı, yüzde altı, yüzde altı şeklinde sıralanmış. X U yüzün haftalık grafiğiyle bir başlayalım. Bir şöyle dokuz binimiz vardı. E, fiyat yedinin üstüne çıkmış. yirmi bir ortalamaya değmek istemiş. Sanki burada bir şöyle çanak yapmak isteyebilir tarzında. Genel fotoğrafta da bir kanal içinde sağa doğru gitmek istiyor gibi duruyor. X U otuza bakalım. Bu güzellikte fiyat yedinin üstüne çıkmış. Turuncu yedi ortalamamız burada yirmi bir. yirmi bire değmiş fiyatımız. Bu güzellikte sağa doğru bir çanak da yapabilir. Bu kanalda da hareket edebilir tarzında. X U beş yüze bakalım. Bu güzellikte on bin dokuz yüzün altına sarkıtmamışlar. Çizdiğimiz ışın doğrultusunda. Bunun görüntüsü de bu şekilde. Bizi asıl ilgilendiren X tüm Y nasıl şekillenmiş ona bakalım. Evet. Al sana on dört Şubat. Have a nice flight. Cabin cross check. Fiyatımız yedi ortalamanın üzerinde. Şöyle bir de günlüğe düşelim. Evet, şurada ne yapmış? yirmi bir ortalamaya çarptıktan sonra fiyat tekrar yedi ortalamanın üzerine çıkmak arzusunda. Bir de sarı bir çizgimiz var, yatay ışınımız. Onun üstünde de gelmiş. Hadi burada da bir iki taraflı da diyebiliriz. Hem ışından destek alıyor. Yani şu ne tarih? Mart yirmi beş. Bir de yirmi bir ortalama deyip yukarı hareket devam ediyor gibi gözüküyor. O zaman ilk hissemiz olan Credit F A'ya bakalım. Trendi ne doğrultusunda? Evet, haftalık grafik bize der ki Have a nice flight, cabin cross check. İnecek yer arıyor. Şu anda müthiş bir çıkış mevcut. Hemen hızlıca dolar bazlı bakalım. Oradan bir bilgi edinebilir miyiz? Haftalık dolar pozisyonu bu. sıfır yirmi dörde gelmiş mesela. yirmi dört Nisan'da geldikten sonra aşağı vermişler. Ama buradaki ümit kar durum yükselen dipler olması bu çıkışı da desteklemiş. Buradaki pozisyona bakacağız. Kar satışı da gelebilir. Hani gelirse sıfır yirmi dokuzlara da, da çakabilirler.
Bekleyip göreceğiz veya alıp göreceğiz. Artık karar sizin. Aracı kurumuza danışabilirsiniz pozisyonu. Evet, G L C V'ye finans grubuna girmişler gibi gözüküyor. Evet, bu güzellikle çıkış trendini devam ettiriyor. Şu anda yedi ortalamanın sarktırıp küçük bir kar realizasyonu buradan döndürebilirler. Yani şuradaki hareketi burada yapabilirler. O yüzden şöyle bir liste yazalım şunu da. Aracı kurumuza danışalım bunu da. İşyat'a bakalım. Listeye yeni girdi. Listeye girmiş olması önemli. Trend anlamında da, yükseliş anlamında da. Evet, bu güzelliğimizde altı doksanın altına sarkıtmak istememişler. Yine matematikçinin çalıştığı bir hisse olmuş. Bakın iki bin yirmi üçteki fiyatlar destek olmuş. Yani bir istediğimiz vardı fiyat, turuncu ortalama ve bordo ortalama. Fiyat yedi ve yirmi bir. Yani sanki bu oturuyor gibi. En azından şu an dokuzlar radara girmiş olabilir. O yüzden İşyat'ta dikkatimizi şey etsin. Şöyle İşyat'ta yazalım. Büyük bir ihtimal hepsini yazacağız herhalde. Çünkü X tüm pozitif olduğu için evet, Konka ambalaj sektörünü uzun zamandır tutuyorlardı. Şekil bir A'daki gibi trendler aşağı yöndeydi. Ama yine bakın matematikçinin çalıştığı iki bin yirmi iki şu anda destek olmuş gözüküyor. Tabii dibin dibi yoktur. Burada da fiyat turuncu ve bordo hani oturuyor gibi. Evet, aracı kurumuza danışabiliriz bunda. B R K V Y. Evet, bir alçalan trend çizmişiz. Ne zamanmış? Aralık yirmi dörtte. iki bin yirmi dört Aralık. Ve bunu yavaş yavaş gelmiş bakın buradaki yirmi üç Ekim'dekini kıramamış direnci. Tekrar gelmiş. Ne zamandakine? iki bin yirmi üç. Sonra hop çok kolaylıkla geçmiş. Evet, fiyat yedi ve yirmi bir ortalama şu an güzel. Mühim olan yetmiş beş üstünde kal-, kalıcı olması da daha bir güzellik oluşturabilir. Bu da dikkatimizi şey etsin. Evet, Osman. Menkul değerler mutlaka portföyde olması gerekiyor.
Tera'dan örnek verebiliriz. Example Tera. Daha önce de Osman mesela. Şuradaki. iki bin yirmi üçte iki liradan on üç lira. Sonra da on sekiz lira. Evet, şu anda mühim olan kaçmış bu? sekiz yirmi biri sekizin üstünde tutmaları. Veya sırasını bekliyor. Yine şöyle bir alçalan trend çizmişiz. Bunu bir kırmış, gelmiş tekrar sekizden destek almış. on biri görmüş. E, iyi para ustam. sekizden on bir. Evet, diğerine bakalım. Bağfaş yine hafta içinde en çok yükselenlerde yerini almış. Haftalık grafik bize der ki, şunu biraz daha küçülteyim. Ben şurası kulp, şurası fincan mı yapacaklar? Ve yirminin altına sarkıtmamışlar kabaca. Efendime söyleyeyim, biri yirmi yedi liramız varmış. Onun üstüne artık çıkmış. He, şöyle bir güzellik de var. Geliyor. Şuradaki iki bin yirmi üç Mayıs'tan değiyor. Kar satışı geliyor. yirmi bir ortalamaya değdikten sonra tekrar tekrar artık burası mesela sıfır hedef, burası birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef diye de sıralayabiliriz mesela. Şu an bunu kırmış. Have a nice flight, come cross check diyebilir. Bunu da almak için aracı kurumuza danışalım. Bağfaş. Daha önce yazmış mıyız? Buraya bakalım. Bir daha yazmayalım. Sanki yazmamışız. Hani şuraya not alıyorum ki kısaca hemen bir daha şu listeye bakmadan buradan yürüyelim diye. Şunu bir kırmızı yapalım biz. Atlamayalım. Evet. Bağfaş'tan sonra Nogeo. Haftalık grafiği bize der ki buradaki ana senaryo herhalde şey olur. Heh, oturdu. Şeyler daha geç geldi. Şunu silelim. Yeni yaptık mı çünkü. Daha önce bir çizikler atmışız. Şuraya bakalım her neyse. Mühim olan dokuzun üstündeki kapanışlar yukarı doğru taşıyacaktır. Şöyle bir yükselen dipler yapmışız ama iki bin yirmi direnç olup aşağı doğru yönlendirmişler. Buradan bir pozitiflik çıkartabilir miyiz diye bir bakak görek.
Şu birazdan makul oldu. bir, iki, üç noktaya değiyor. Burayı kırmış. Küçük bir hareketler olabilir. Burada stoplatmışlar yani Ocak iki bin yirmi üçten dolayı. Mesela Ekim iki bin yirmi dört. Hani burayı da kırarsa biraz daha kuvvetli olabilir. Takipte kalınabilir. Koçmet haftalık grafiği bize der ki şu an bir düşüş trendinde gözüküyor. Geçiniz bin bin. Haftalık grafiği bize der ki ben güzel bir çıkış yaptım diyor yüz liradan iki yüz altmış beşe. Şu anda kar realizasyonu olarak aşağı iniyoruz. Şu an şelale düşüşü mevcut. O yüzden geçiniz. Edip yine hafta içinde en çok yükselen hisse senetlerimizdenmiş. Yine gördüğümüz gibi on yedi doksanın altına sarkıtmadan fiyat yedi ve yirmi bir. Şu anda güzel bir şekilde doksan derecelik açıyla çıkıyormuş gibi gözüküyor. Yani parabolik olsa biraz daha yukarı olabilirdi ama inecek yer arıyor gibi gözüküyor ama dolar bazlı bir iz yakalayabiliriz büyük bir ihtimal. Daha önce de baktığımız için. O yüzden önceki videolarda mutlaka bakın. üç hafta önceki tarihlerden de hisse yakalayabiliyoruz. Evet, bu Cancan'ın grafiği bu şekilde. Durum vaziyet bir sıfır dörtte şuradaki durumlardan dolayı, bunlar şu anda direnç olduğundan dolayı bunun üstünü kırarsa biraz daha bir yetmişlere doğru atak yapabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ak Enerji yine en çok artan hisselerden olmuş hafta içinde de. Yani şöyle bir çanak yapar mı? Şurayı görmeden tabii bunu çizdik. Sonuçta on birin altını sarkıtmıyorlar gibi düşünüp ama şurada bir keriz silkeleme olabilir. Fiyat yedi ve yirmi bir oturmuş. Bir de alttaki artık sıfır hedefinde geçmiş. Belki on üçler hedefe girebilir. Bakalım aracı kurumumuz ne diyecek bu konu hakkında. Avtur.
İlk önce şöyle bir kırk beş derecelik açıyla bir çıkıyormuş gibi olup hop, sonra kanala bağlamış gibi gözüp, gözüküp. Evet, şu aslında başarılı. Fiyat yedi ve yirmi bir. Bu da güzel bir çanak olabilir. Evet, aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. O yüzden Autur almak için aracı kurumumuza danışalım. Smirva hafta içinde en çok yükselenlerde yerini almış ki uzun günlerdir de oluyor. Finans sektörüne girdikleri için. Hani şurada bir W şey pardon M yapar mı sağ kolu aşağı tarzında olabilir mi demişiz. Olmamış. Şu anda müthiş bir şekilde çıkışına devam ediyor. İnecek yer arıyor. Evet, Tüpraş haftalık grafiği bize, bize der ki iki yüz yüzde elli düşse yüz liralar. Evet, mesela yüz on altılar görmüş. Yüzleri görmüş diyebiliriz yani. Yani sen küçük küçük toplama pozisyonunda olmuş olabilir. Mesela şu çıkış için daha önceki pozisyon nasılmış? yirmi bir ortalamadan çok uzaklaşmış. Ondan sonra fiyat gelmiş. Burada bir W yapıp koşmuş. Yani şurada bir büyük W veya şurada bir alçalan çizebiliriz. Ya sonuçta Tüpraş portföyde kesin olmalı. Etiler. Evet, güzel bir çıkış, güzel bir düşüş. dokuz yüz elli ikinin üstüne oturup buradan dönebilir mi yukarı? P R D Y S hafta içinde en çok yükselenlerde yerini almış. Evet, alsan on dört Şubat. Müthiş çıkış, müthiş düşüş. Sonra da yavaş yavaş sağ tarafa doğru şöyle bir alçalan trendi çizmişiz. Alttan da desteği alıp fiyat yedi ve yirmi bir skalasını oturtturmuş. altı otuzlar hedefte olup buradaki üstündeki alıcılıklarda Bu hedefleri kırmasını sağlayabilir. O yüzden buraya yazdık mı? Yazmamışız. Takibimizde kalsın. Aracı kurumuza danışalım. Suwen. Evet. Ne kadar güzel bir düşüş, bir kanal hareketi de mevcut. Buradaki sıfır hedefine gelip hedefleri de kırıp yukarı çıkmış. Fiyat yedi yirmi bir skalası da oturmuş. Almak için aracı kurumuza danışalım. Bilanço sezonları da açıklandı. Ha, işte Dolares'teki pozisyonda daha başka oluyor. E niye sıfır yirmi ikiden döndüğünün sebebi hikmeti yirmi üç Şubat. Ocak yirmi üç. Bir güzel kanal hareketi. Yani ileriki zamanlarda bunu yukarı katlayacaktır. sıfır yirmi iki, sıfır dört. Yani sıfır iki, sıfır dört, sıfır iki koyarsa sıfır altıya doğru gider mi? Şu bir notumuzu yazalım. Yazalım dursun. Bugün ayın sekiz sıfır beş yirmi beş. Şu anki fiyatına bakalım. Dolar olarak bakalım tabi. sıfır otuz ikiden sıfır altıya gider mi diyelim. Long time. Yazalım dursun. Şöyle mi kalsın? Şöyle kalsın. Evet. Mühim olan şurası sıfır otuz dördün üstünde kalıcılık. Çünkü şu an güçlü çıkıyor. sıfır otuz dördün üstündekiler sıfır kırka doğru götürür. O yüzden Suwen'de dikkatimizi şey etsin. Volks yine geçen haftalarda listede bayağı yer aldı. Dinleyiciler tarafından istek alan hisseymiş. Ve şuradaki pozisyonun ileriye doğru nasıl olacağını bakacağız. Merit. İstediğimiz kıvama oturuyor gibi. Şöyle alçalan çizelim. Şöyle çizelim kalsın.
Şu anda bir ve iki noktaya temas var. Fiyat yedi yirmi bir. Hani dönüş. Bunun üstüne kalıcılık. Yani ne, ne yapabilirler? on üçe çekip aşağıda salabilirler. Takipte kalınabilir. Merit dikkatimizi çeksin. Emkel. Evet. Bakın şunun aynısını şöyle çizelim. Sonra sileriz. Şu ve şu. Şunu da bahsedelim. Sonra ne olduğunu göstereceğiz. Evet, şuradaki bakın oyalanmış çıktıktan sonra aşağı çakmamışlar. Hani haftalık olduğu için bir, iki, üç hafta burada tutup hani iz olarak düşmeyeceğini belirtip tarzında olabilir. Yukarı. Evet. Bunu da almak için aracı kurumumuza danışırız. Bir dolar este bakalım. Evet. Yıllar öncesinden bir iki dolar iki nokta altmış mevcut. Şu an hedeflerde en sondan sıfır yetmiş altıymış. Bunun üstünde kalıcılık olursa L M'de sıfır seksen sekiz, sıfır doksan yukarıya doğru yürüyecektir gibi duruyor. E, neyi gösterecektik? Nasdaq'tan E A. Aç güzelim. yüzde kırk iki çıkan hangisiymiş be? Sezer. Wow. Amerika'da şey yok çünkü. altı üç sınırı yok. Dur şuna bakalım, ondan sonra bir de ona bakalım. Bak şurada da bir hani yatay kanalda hareket edip şöyle bir çatının tersiymiş gibi. Hani burada kırmış mesela. Şu anda yüz altmış altılara doğru gidebilir. Ama şuna hemen bir bakalım hızlıca. Evet, burada çanağı yapmak istiyor gibi duruyor. Derken zaten yapmış bakın. Niye geri çekildiğinin sebebi hikmeti. Günlüğe düşelim. Bakar mısın? Kâr satışı o yüzden geliyor veya oraya geçemiyor. Bir burada karar verecekler.
Yani ışınlardan bakarsak mesela. Ya Amerika'daki de aynı şeyi düşünüyor. Ya bak matematikçiye. Ha niye buraya kadar düşürüyorlar? Sebebi hikmeti Ekim iki bin yirmi dört. Şu mumların hepsinin bir anlamı var gibi. Güzel. Aygaz. Haftalıkta bakalım. Şuradaki herhalde daha bir güçlü. Ne yapmış fiyat? Artık yirmi bire doğru gelmeye başladık, başladıysa yukarı doğru döndüreceklerdir. Mesela bir kaos. Fiyat yedi yirmi bir. Ne yapmış artık? Fiyat önce yediyi sonra yirmi biri yaklaşarak geçmiş. Fazla uzaklaştırmazlar yani. Toplamak için pozitif olabilir. Mehmet. Şöyle bir alçalan trend çizmişiz. Bunu geçmiş. En azından düşmek istemiyor gibi. Bir önemli noktada ne olabilir? Yükselen dipler. Evet. Aracı kurumumuz ne diyecek bakalım bu işe. Kront. Şöyle bir benzetme yapmış bir şey ama. Bakalım on beşten yukarı döndürecekler mi? Şöyle de bir ışın atalım. Bunun üstüne kalıcılık sağlarsa da yirmi ikiler radara girer. B O N. <laughs> Şuradaki hani işaret parmağı bu olup da diğerlerine hani kısarsın ya. Hani yukarıymış gibi falso gösterip aşağı çakmışlar. Güzel bir kanal çalışması sanki sanki. Hani bunun üstüne geçmiş ama tabii bu şunlar da sıkıntı. Peki bir de dolar bakalım.
Evet, film dolarda. Şöyle bir biz yatay ışınımızı atalım. Helalinden. Şöyle bir dursun bakalım. Neymiş? Alçalan bir trendimiz varmış. Artık bir sıkışma da mevcut. Alttan da bir ışınımız var. Bunun üstünde kalıcılık sağlarsa ki durumuna bakacağız. Takipte kalmakta fayda var. Biyoenerjiyi dikkatimizi şey etsin. Evet, Surge'ye otuz beşin altına sarkıtmak istememişler. Güzel bir çıkış. Hani burası hedefler dersek sıfır, bir, iki. Şimdi üçe mi gidiyor? O yüzden aracı kurumuza bunda bir danışalım. Almak için. Evet, demir. Mesela buradaki ne yapmış? Gelmiş, yaklaşmış. Güzel bir kar satışından sonra iyi bir ortalamaya da kabaca veya şu ışında iki taraflı bir destek alıp yoluna devam ediyor. Şuradaki ışından dolayı burada bir stoplatmışlar. Bunun üstünde kalıcılık sağlarsa da have a nice flight, cabin cross check diyebilir. O yüzden bunu dikkatimizi şey etsin. Şuraya da yazalım bunu takip için. Aselsan yine dün yüzde dört artış yapmış. Güzel bir barına da koymuş. Şurada iki yıldı galiba, iki bin yirmi dört yok. Bir yıl boyunca yatay girdikten sonra kuvvetli çıkışını devam ettiriyor. Bir de dolar bakalım. Sol tarafı görmesek de olur, yeterli bu taraf. Evet, sıfır nokta sekizden şu anda üç nokta dokuz. Daha ne yapsın? Ve şu an hala çıkışını devam ediyor ki Aselsan herkesin portföyünde de olması lazım. Analize gerek yok yani.
İşte bak ne yapmış. Gelmiş çanağı tamamlamış. Kar satışına geçmiş. Şimdi mühim olan şu seviyelerde mi duracak? Buradan mı dönecek? Veya bakın fiyat yedi. Yani yedi ortalama yirmi birden çok uzaklaşmış. Şimdi yediyi çekecekler. Veya yirmi biri yukarı çekecekler. yediyi aşağı salacaklar. Bir yerde buluşturacaklar. Sonra önündeki maça bakacaklar. Tır diye sallıyorum. Evet. Gene ilaç. Şurada çok güzel kırk beş derecelik açıyla bir çıkış var. Üst alt, üst alt ama yükselen dipler. Şurada küçük bir kar satışından sonra hop yukarı. Evet. Bir de dolar olarak bakalım. Evet, çanak üstüne tutmaya çalışıyorlar. Şimdi yirmi bir ortalama çok yukarıda kalmış. Fiyatla yediyi buraya çekmeye çalışacaklardır. Bir yerde buluşturacaklardır. Bunun da trendi bu şekilde gözüküyor. Evet, bol kazançlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz efendim.